Jennifer, onun nesi var?
Yani bunun farkında değil misin?
O kızın aklı karışmış. Artık kendini sevip sevmediğini bile bilmiyor. Bu nedenle başka biri olmayı istemesi için onun limitlerini zorlamalısın.
Kendine olan güvenini yerle bir etmemi ister misin peki?
Hayır, sen değil. Bunu kendi kendine yapmalı. Daha gösterişli kıyafetler, abartılı bir makyaj ya da daha kalıcı bir şeyler. Mesela bir dövme ya da diline bir küpe olabilir, değil mi?
Tüm bunları arkadaş grubuna girmek, iletişim kurmak, kabul edilmek, hatta bir erkek tarafından beğenilmek için yapıyor.
Peki bu?
Yanlış. Her canlı kendine hastır Uri. Ve herkesten farklı yaratılmıştır. Güzellik, gerçek güzellik kopyalarda değil, insanın özündedir.
Anlaşılmıştır öğretmenim.
O zaman hemen mücadele odasına. Bu arada umursayan varsa ders sona erdi.
Oh.
Kendine gel Gaz. Profesör kesinlikle senin dengin değil.
Hı. Neden? Benim neyim eksik? Ondan nefret ettiğimi biliyorsun.
Bu konuda hakkını veriyorum. Ama kendine bir bak. Hep aynı kıyafetler, hep aynı görünüş. Kendini hiç yenilemiyorsun. Diğer yandan sülfür ve eldiveni...
Eldivenimin konuyla ne ilgisi var?
Konu açılmışken gece gündüz takıyorsun. Sanki bir şey saklıyor gibi.
Sence onunki gibi bir eldiven takıp dolaşsam profesör bana ilgi duyar mı?
Onunki gibi değil, onun eldivenini. Sülfür, neden şeytan dostuna yardım edip eldivenini vermiyorsun?
Hiç komik değilsin Kabale.
Ne saklıyorsun?
Hiçbir şey saklamıyorum.
O zaman neden eldivenini çıkarıp bunu ispatlamıyorsun?
İmdat! İmdat! Elimi izi fark ettirmeden nasıl göstereceğim şimdi? Bekle! Açıklayabilirim. Bu sadece...
Bir el. Görebiliyorum.
İz yok olmuş. Sonunda. Ah, bu harika.
Oo, dinle, artık eldivene ihtiyacın yok değil mi?
Hayır, ihtiyacım yok.
Aa. <laughs>
Ah, üzgünüm, üzgünüm geç kaldım.
Önemli değil. O kadar ağırsın ki bu kadar çabuk gelmene bile şaşırdım doğrusu.
Ha?
Bunca zaman seni beklerken mücadeleye karar verdim. Evet, hazır mısın?
Ah, jimnastik yarışması mı?
Aslında ritmik jimnastik yarışması. Örümcek hazır ol.
Profesör Temple, hey, size bir şey sormak istiyorum. Profesör Temple. <laughs>
Şimdi olmaz Gaz, işim var.
Ha? Oh, eldivene bakmadı bile. Onu görmedi.
Sıra sende.
Aa, onun yaptıklarını hayatta yapamam.
Ne bekliyorsun? Hadi.
Hı hı.
Aksesuar olmadan program yapamazsın.
Kendi
Bu kadar yeter. Vahşi kanatlar!
Sen hile yaptın.
Ama kazandım. Yani Jennifer'ın yanına önce gitmeye hak kazandım.
Güzel görünüyorsunuz kızlar.
Merhaba. Öyle çok güzel görünüyorsun. Ay, inanamıyorum.
Benim adım Polly. Nico'nun kız kardeşiyim. Nico'yu tanıyorsun değil mi?
Evet, sadece ismen. Okuldaki herkes onu tanır.
<laughs> Biliyorum. Abim çok popülerdir. Özellikle de kızlar arasında. Ama son zamanlarda aklı çok karışık. Yüz partisine kiminle gideceğine hala karar veremedi.
Karar vermekte zorlanıyordur.
Aslında o seni istiyor.
Ama bu bir yalan.
Ben mi?
Evet, seni. Ama sana bahsetmem gereken küçük bir şey var. Nico, kendine biraz baksan daha güzel olabileceğini söyledi. Sen de baksan fena olmaz.
Ah, bu ne cüret? Ben harika görünüyorum.
Aa, güzellik dünyasını biliyor musun? Alışveriş merkezindeki güzellik salonunu yani.
Elbette, ben de Mars'ta yaşamıyorum.
Kıyafetinden emin olamadım. Her neyse, oraya gidersen seni baştan aşağı yenileyecekler. Ve Nico da seni partiye davet edecek. Fabiana ve Annalise oraya gitmişlerdi. Şunlara bir baksana.
Bilemiyorum ama bu bir servete mal olur.
Aferin Jennifer, karşı çık ona.
Evet, bunu görüyor musun? Bununla hiç para ödemeyeceksin.
Ha!
Nico'dan bir hediye olarak kabul et.
Aa, çok teşekkür ederim.
Kolay bir zafer oldu.
Sence de kutlama yapmak için biraz erken değil mi?
Hı? Erken mi? İçeri girdiğini sen de görmedin mi yoksa? Onu baştan aşağı değiştirecekler. Her yerini yeniden yapacaklar. Bambaşka bir insan olacak.
Bana harika bir fikir verdin. Şimdi sıra bende. Şimşek, değişimi devreye sok. <laughs> Korumak ve kollamak için. Ha! Hediye kuponunu kullanacaksınız.
Merhaba, ben...
Merak etmeyin, ben sizinle ilgilenirim.
Aa, aa,
Eğer bir şey söylemek isteyen varsa ya hemen söylesin ya da sonsuza kadar sessiz kalsın. Derste bu kadar ilgili olmana çok sevindim.
İşte sonunda bitti. Ne düşünüyorsunuz?
bu ben değilim. Çok üzgünüm ama gerçekten ben değilim. <laughs>
Üzgün değilim. Kesinlikle üzgün değilim.
Bunu nasıl başardın? Onu diğerleri gibi olmaya ikna etmiştim.
Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ki. Her şeyi ayna yaptı. Herkes bilir. Esaslar her zaman kopyalardan iyidir.
Sen kazandın. Aferin. Ama asıl kaybeden Jennifer oldu. Kimse onu güz partisine davet etmeyecek.
Ben buna emin değilim.
Ha?
Hala inanmadıysan etrafına baksan iyi edersin. Bak ne diyeceğim. Ben gidip bir dilim pasta yiyeceğim.
Temple beni fark etmedi bile. Bir kez bile dönüp bakmadı bana. Bu eldiven hiçbir işe yaramaz.
Melek ha?
Lady'm, şeytanın eldivenini getirdim.
İstediğim şey eldiveni değil budala. Lekeli derisini hatırladığına dair bir anı istiyorum. Tuhaf görünüşlü bu eldiven, Ref ve Sülfür'ün el ele tutuştuğu anı kaydetti. Bu kuralın çiğnenmesi demektir. Seçilmiş olanın gözyaşları ve genç şeytanın sadakatsizliği. Artık ihtiyacım